Arkadaşlar yanlışlıkla ben bitirdim. Partik olsun bu da.
Gittim dolaştım dedim.
Oğlum bağlanacaksın bak. Bağlanacaksın.
Muzlu yeşillik
Jackson. Yeter.
Sonra bir yere daha götürecekler.
Yeter. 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 Yeter.
Vallahi bilmiyorum, hepsini söylüyoruz. Doğum bilmem ne.
Oh, baby tigers.
Herkes merakını
Mama toggle.
Yok canım, işte öyle döner de.
Is rainy toggles.
Öyle. İşte bugün midesi temiz çıkmış, bir yer daha görecekmiş. Ondan sonra bir daha doktora herhalde karar verir.
Tamam mı?
Pazartesi günü bırakır.
Şunu A'ya basıyorum, U çıkıyor.
Cemil'i aradım, o da bunlar bir doktora
Dur, dur fazla aşağı indim.
İkisi de diş yaptırıyormuş.
Heh.
Onları
İkinciye hoş geldin.
Onları doktora götürünce dişleri kullanamıyormuş. Cemil de o kadar demiş. Tekrar işte. Aynen, aynen. İşte şimdi bir aydan sonra babam demiş.
Tamam.
Kadar olmuş yani.
Tamam. Şimdi ben enerji çekirdeği biraz büyük oldu.
Vallahi dedim bak, dur tekrar soracağım 8 lira. Yani bu parayı
Bunu da sil.
dedi.
İşim kalmadı çünkü onlarla.
Tabii. Tabii tabii.
Buraya şimdilik.
Aynen öyle.
Bunlar bu o baba bayağı bir aydınlatıyormuş. Evet.
Daha politika yanında bir çekmiş.
Ne biçim bir renkti bu?
Annem de varmış. Demiş, onlar demiş, annem demiş neredeyse öteki yer demiş.
Toggle.
Hayır gitmiyorum demiş, aç mı kalıyor? Ben gitmiyorum demiş, aç mı kalıyor demiş. Çalışacaksan buralarda çalış, gitme artık demiş.
Bu ne lan?
Evet. Cemil dayım da öyle. Ay Cemile, ona bir şey olursa Cemile şey yapmasınmış, başını çekmesinmiş. İşte 22 bin lira emekli maaşı varmış. Orasını sattırıyor, burasını sattırıyor.
Dur.
Köydeki yeri sattırmıyor. Ondan sonra. Ay Allah'ım yarabbim.
Ya sen ha öleceğim derken o karı gider arada be. Vallahi billahi.
Tamamdır arkadaşlar.
Ya ay bilmiyorum ben kafam bozuldu.
Disable Collection yine aynısı. Tamam.
Aa,
Kapat.
gider gitsin, ben ne yapayım?
Bağla.
Aman bana ne? Ben insanlığımı yapıyorum kızım. Gittim dolaştım. Arıyorum ben. Kendileri biliyorlar.
Disable Collection falan baklamadık.
Ben
Is Rainy Tigers. Umamashita. Umamashita. Bunun jetpack'ini nasıl yapacağım? Dur düşüyor, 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 düşüyor.
yapıyorlar burada da.
Red'den yapmayacağım. Gideceğim özellikle Minecraft bloklarından yapacağım. Dur bakalım nerede? Heh. Burada. Yok.
Öyle olmadı.
Dakika. İşte.
Demek ki
Küçük.
biliyorum bırakma zaten böyle her yerden yani. Çıkarabilir yani ama siyah istedim. Yani siyah olsun istedim. Arkadaşlar almayın böyle çok
Ama
pembe verdi sonra. Şuralarda
şöyle takacağım.
şöyle
Dur bakalım.
alt şeyleri
Olmuş mu? Olmuş. Şimdi geldi sıra bu kola.
zaten şey giymiyor, kot giymiyor.
Çok küçük geldi.
Ayakkabılar
Şaka şaka şaka.
Benim pantolonlarım gerçi olmasa da
Biraz daha büyük yapsam da olmaz ya bunu.
Şimdi görsün çarşamba kadar ne aldayım ayakkabılar. Bak nereye bak. Ayakkabıları çıkarıyor buraya.
Böyle sonra sanki ben de ilgileniyorum. Hem okullara sürüyorum hem de onu şeyini
Uy.
Hem de işte
Çok güzel oldu dostum.
Hayır hayır ikinci yarım.
Başardık. Ah.
Yani dün oynuyor sesi kalmadı.
Bunu da böyle.
Ya ben sana diyorum.
Bu. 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 Ya da bu olmasın. Bu. Bana ne? Disable Collection, Disable Gravity. Upgrade'lemiş gibi olmadık mı? Baby Tigers, baby, baby, Tigers, baby, baby, yes, baby, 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 baby. Yok bu bunda. Ah, ah.
Kaçıncı? Hemen
Bu ne lan? Bu ne lan? Burnum akıyor. Oğlum bu niye böyle oluyor?
Ya yeni gelen güncelleme yüzündenmiş. Neden olacak? Sinir etti. Yeni gelen güncelleme.
Hiç sorma. Anlatamam.
Hanım siz niye öyle? Kapat şunu. Gözlerimi bozuyor. İsrail'i toggles. Mamashita. Toggle. O iş istihra. İsrail'i toggle. Oh, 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 oh. Toggle. İsrail'i re re.
Ya ben söylemiyorum.
Re ni ta.
Bana zor gelmiyor. Hani köyde de öyle olur zannediyor.
İsrail.
Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Q10 sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt.
Ama bırakacağım şimdi. Bırakacağım. Alsınlar bana. Bütün hastalığı yani. Ne gerek var o kadar?
Ta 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 tamam. Tamam da tamam. Tamam.
Anlıyorum, anlıyorum. Hatta
Çok iyi oldu. Al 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 oldu. Çok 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 iyi. Çok iyi.
Adam
Oh baby yakıştı sana.
nasıl mesele dedi?
Oh my god.
Dedim de bak ne yapmış bakalım bak telefon yok. Taksi tabii sıkıntı yok. Ha o yok ya işte ondan teyze benim bir şeye ihtiyacım yok diyor. Sen parayı kendine harca diyemiyor. Daha harca bütün telefon etti biz lavaboya gidiyoruz diye. Ben de dedim senin arayacağım diye Mayıs diye yolda. Yetmedi hastaneye gittik, hastaneden biraz başka bir şeye gönderdik sağlık
Şimdi ne yapayım?
Bunları her şeyi
İki çift hoparlör bağlayacağım.
Benden bunun yedikleri bile ana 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 ana. İki çift dediğimde bir tanecik yani. Onu da en üstte koyacağım. Koyacağım. Af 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 af. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Oo, bayağı bir yakışıklı göründüm dostum. Biraz upgrade'lemek gibi olmasın da. Arkasına bir şey takacağım. <laughs> Vallahi biraz upgrade dedik ama o astrolar, ne gastrosu, gastrolar da güçlü. Ben onlara bastro diyeceğim. Bastro. Bastrolar da güçleniyor ama. Hani şöyle bir tane vardı ya, bir tane makadişko. Ha? Ha. Ha. Oo, mama şita, mama şitenga, baba şitenga. No, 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 no. Kafana sıçayım. Kafana sıçayım. Ah. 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 Kafaya da bir çift. Şöyle. Böyle. O mama şita tak. Bu arada benimle özelden iletişime geçmek isteyenler bana telefonunu versin. Yani onları da hackleyemem yani, o kadar da Einstein değilim. O kadar Einstein olsam zaten. Şu anda hack sitelerine girip hacklamıştım hepinizi. Yalan ya, yalan lan yalan.
Neden çok yapmıyor?
Ben öyle bir şey yapabilir miyim bu kafayla? Oğlum bu niye düz durmuyor lan?
Ha, oldu.
Böyle duracaksın işte kardeş. Kardeş.
Aynen. Hadi bakalım inşallah. Vallahi Rabbim nasıl kararladıysa öyle olacak artık. Yapacak bir şey yok.
İzlemeyeceğim. İzlemeyeceğim lan.
Bebeğim bebeğim yok.
Ne yapabilirim?
İyiyim ben de vallahi, ne yapayım işte. Bu sabah Canan aradı.
Şöyle.
Azıcık biberlerin diplerine otları yoldum. Arka tarafa gittim. Kuru otları yoldum. Dedim bahçe temiz olsun azıcık. Ondan sonra geldim. Otları yolarken Canan aradı. Eve geldim. Hadi dedim ben arayayım bu sefer de. Adnan da hastanede yatıyor ya şimdi. O da işte pankreasında şey varmış. Bacakları tutulu gelmiş zaten. Şeyden o da dışarıda. Toparlayarak gelmiş. Hastaneye götürüyorlar. Bir sancılanıyor bir de. İltihap, zehirli iltihaplanmış. Pankreasına çok dokunmuş.
Jetpack, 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 pack,
Çok o enfeksiyon oluyormuş işte, şey yapmış. Bugün endoskopi falan yapmışlar. Bir yere daha çıkaracaklar şimdi. Araştırma yapıyorlar işte. Ne filan. Bugün dördüncü gün hastanede yatıyor. Ay, pazartesi günü yatıyorlar. Öyle be ya. Öyle öyle. Ne yapacağım? He. Yok artık geçti geçti Fatmacığım valla.
toggle,
Aynen öyle. Ediyoruz işte onlara da bak şimdi. Yani fırının tepsini yiyecekler, fırını yoldurmaya başlıyor.
İsrail toggle, orangutan, oran, lılıgutan,
Başka hiçbir şeycik yok. Cemile diyoruz ay 17 böyleydi. Aç kalacağız diye korkuyor. Ya tamam diyorsun, nerede şok ediyor? Yok Çok çalışması gerekiyor.
orangutan, o oran, gutan,
Çalışmıyorlar yani. Yok para yetişmiyor. Nasıl geçti bilemedim. Bize nasıl yetişiyor aslında anlamadım.
or hor or hor an, İsrail'i Orhan, Orhan'ı Gutan.
Öyle.
Neyse çok boş yap. Şimdi bunu TİTAN Apple diye kaydedeceğim.
Vallahi bana da geçen para bana da gitseydi ben hep gökleler yapardım.
Kaydedemeyeceğim. Klavye bozuk.
Bir emekli maaşım var ya, ben daha çok şükür iyi kötü kendimi idare etmem geçiyor.
O yüzden. Titan
Bunlar yetmiyor, yetmiyor, yetiştiremiyorlar, yetiştiremiyor. Olan bir şey de yok.
Apple.
Hani benden azıcık böyle bir üstün olsalar, duyulu olsalar, hadi diyeceğim eyvallah tamam da o da yok. Ay, ay.
Apple.
Cemil bacaklar tutulmuş. Kendine bacaklarını tutulmuş, kendine işte.
Bilmiyorum be Fatmacığım işte ne olacak ne bitecek. İyi olan kimse yok işte bakalım. Yeni gastro biri çıktı.
Ha.
Aynen aynen abla öyle.
TİTAN Apple, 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 ahaha, Apple.
Ben de dedim hadi onları aradım. Aradı. Halil'le konuştum. Dur dedim Aysun'u arayayım. Aysun'la konuştum. Ablamla konuştum. Dur dedim şimdi seni de arıyorum dedim. <laughs> Ha, bir kardeşcağızım daha var orada dedim. Onu da arayayım dedim. Ondan sonra süpüreceğim artık evin içini. Akşama gelecekler herhalde bakalım yarın bakalım.
Güzel oldu bence arkadaşlar. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bir dahaki video Melon vs Corn, Melon vs Corn olacak.
İşte ne yapalım. Hepimize idare edeyim.
Ama artık Melon Corn vs Bastro olacak.
Yalnız kalırsın var mı ablamız?
Bay bay.